Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi FIFA yirmi bir oynayacağız. Ee, şöyle başlayayım ilk önce. Gördüğünüz gibi ben bu e, takımı yani hiç oynamadım neredeyse. Daha yeni kurdum. Dün akşam bayağı oynadım. Bayağı bayağı oynadım bak. Gittim Mesut Özil'i aldım. Sosa'yı aldım. Edgar'ı aldım. Yani şey yapmaya çalışıyorum yani ligin, Süper Lig'in en iyi şeylerini almaya çalışıyorum ve yüksek benim param yetebilecek kadar alayım. Mesela Mesut Özil'i ben kaç para aldım biliyor musunuz mu? yüz on bin liraya aldım. Mesela Sos, e, Edgar'ı ben kaç para aldım biliyor musunuz mu? Kaça? seksene bin mi? seksen bine mi ne aldım Sosa'yı, ama Sosa'ya pa- para verdim bayağı, yani yüz altmış altı bin lira verdim. Muslera'ya seksen bin lira, doksan bin lira bir şey verdim. Yani kadroyu yavaş yavaş kuruyoruz. Şimdi size eski takımımı göstereyim. Abi bak sabah akşam oynuyordum bak. Yani bu benim kadrom hacı. Bak Nubel, Kutucu, Cengiz, Mikenne, Beltahran, Kolarov, Pjanic, Elmas, Otamendi, Thiago Silva, Demiral. Abi efsane bu kadro. Bak yüz otuz beş kendim demiştim yani yüz otuz dört, yüz otuz bir yani her ne boksa. Kimya yüz seksendi, fena oynuyordum bunu. Sezon geldi sıfırlandı, o yüzden böyle bok gibi oldu. Ee, şimdi e, size söyleyeceğim, sol kanatı kim alayım? Sol kanata kimi alayım? İlk Nwakaeme mi, Onyekuru mu, Perotti mi yoksa Perotti mi, Nwakaeme mi, Onyekuru mu yoksa Onyekuru, Perotti, Nwakaeme, Enkodu. Yani onların dördünden birini alacağız. Yani konuşamadım, siktir edin. Ee, oraya kimi alayım? Yani Mesut olduğu, Mesut'un olduğu yere kimi alayım? Onu e, anket açacağım. Ee, ama dürüst olun bak, dürüst olun. Ligin en iyi kanatı hangisi ise ona seçin. Mesela Nwakaeme ise Nwakaeme yapın yani. Yalan yok. İlk kimi alayım öyle yapayım. Şimdi başlayalım direkt. E, teke teke alalım. Teke tek de hiç oynamadım. Bak derecesiz diyor, derecesiz. Bakalım kim çıkacak. Şimdi adam akıllı bir maç atalım. E, lig kuruyoruz yani. Bu arada lig kurduk. Ona maçtan sonra gireceğim, göstereceğim size. Ah, bu benim kadrom. Kim geldi? Ananı babanı satayım. Ananı babanı satayım. Yenmemiz lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Vel tamam, sıçmayalım. Ne? Dal, dal, dal. Dal. İkinci defans dal. Ah tamam iyi. Kolarov. Verdi. Mesut. Mesut. Verdi Larin. Ananı ananı. Sosa. Larin aldı. Larin bıraktı. Sosa'yı bıraktı. Jose Sosa. Jose Sosa. Jose Sosa atıyor. sekizinci dakika. Sosa atıyor ve bir sıfır öndeyiz. Oğlum adam seksen altı iken lan zor yani. Kolay değil. Geçilmiyor. Bu arada goller geçilmiyor. Söyleyeyim size yani gol yesek de geçemeyeceğiz. Sıçtık yani. Şimdi ikinci defansı da aldı. Yardır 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 yardır. Fernandinho.
Verdi o. O kadar abi bu adam bende de. Bu adam bilmiyorum. Şimdi aldı. Verdi. Bak bu adam bende de var. Şerefsiz beleş aldı. Kime versem? Verdi. Ya Larin! Kolarov aldı. Kolarov verdi. Bu Kolarov falan çıkaracağım yani söyleyeyim. E, markayı falan alacağım da işte çok para. doksan üçlük adam oğlum. Şimdi çevirdi içeri. Ananı babanı ya. Abi çok hızlı gidiyor. Gözüm görmüyor ya. Bak bak ne kadar hızlı gidiyor. Orada güzel gol olmuyor. Sıçayım içine. Şu an full bizim atak. Yani onlara atak vermiyoruz. Bu arada e, ben de yakında çekilişle falan yapacağım. Mesela FIFA oynayan varsa onlara kart alacağım. Mesela şey çekiliş. E, P U B G oynayanlara U C çekilişi falan yapacağım. Tabi o kadar büyük U C'ler falan değil çünkü ben bir fakiyim. Ne verdi? Ananı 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 var ya ananı ananı. Evet. Jose Sosa. Jose Sosa. Lan oğlum ekran çok şey oluyor ya. Jose So- ananı babanı ya. Abi ekrana bak çok kasıyor. Aldı. James. James. Bok gibi maç gidiyor. Bok bok. Bok gibi gidiyor maç. Abi ekran çok şey oluyor. Bak bak çok kasıyor ya. Çok kasıyor ya. Abi FIFA'da da kasmazsın ya. Ananı, hayır hayır. Kaleci kaleci kaleci. Ananı s**. Gerizekalı topu nasıl alamıyor ama ya. Ben kaydımda onu almam lazımdı ya. Yedik golü ya. İlk yarı bitti. Senin vereceğin arpası adamsın. Ağzına sıçayım senin ben. Mesut verdi. Larin. <gasps> Lan! Ay! Abi çok sıcak. Vallahi çok sıcak bu video. Günde üç tane video yani zor. Bu sıcakta bir de hele. Önceden attım beş altı videoyu da. Bak nasıl kasıyor. Or nasıl kasıyor köpe ol. Larin. Verdi bıraktı Mesut. Mesut. Çekti Mesut. Yames verdi. Ya abi çok kasıyor, göremiyorum. Geri zekalı onu mu alırır? La defans!
Gerizekalılar, gerizekalılar ya. Gerizekalılar ya. Güya kalede Muslera var güya. Ne bokumu aldıysam. Lan Allah belanı versin abi, çok kasıyor ya. Kasmıyor fazla da. Çok böyle tık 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 gidiyor. Kayması lazım. Verdi Mesut. Mesut. Mesut bıraktılar yine. Aldı Vicente Gomez. Verdi Gomez lan, ne Gomez'i? Lan dalsanıza! Sosa sıçayım ağız. Şaka yaptım. Abi güzel gol atılmıyor ya. Lan Sosa! Vicente Gomez. Geri zekalılar size. Adamsın. Lan tutma beni! Koş. Verdi. Ya geri zekalı nereye veriyorsun? Ağzına sıçtım. Ekran köpek gibi kasıyor. Baba baba baba. Bak. Ver. Ver artık ver. Allah belanı versin senin telefon diye. Allah bin belanı versin telefon diye senin. Lan gerizekalı. Tamam faul. Tamam hadi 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 hey. Jo joystick. Ya siktir git lan. Siktir git. Köpek gibi kasıyor. Sıfır kupa sıçayım ağzına. Bana versene seksen bir genlik adam. Ne seksen altılık veriyorsun köpek? Aa on bir seviye olduk. Bu arada e, FIFA oynayanlar e, arkadaşlık isteği ben hiçbir yerde P U B G'de dahil hiçbir yerde kabul etmiyordum ama e, FIFA'da arkadaşlık isteği kabul ediyorum yani. E, gelen kutusu gördüğünüz gibi boş. Şaka yaptım. Şimdi lig. E, ligimiz e, katılmak isteyenler e, şöyle ismi e, isim ligin ismi ne? Ha, YouTube Emo altmış bir yazarak bulabilirsiniz ya. YouTube'un Y'si büyük, Emo'nun E'si büyük. altmış bir yazarak bulabilirsiniz. E, lig katılım, lige geliş, lige lige alım vardır yani. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Diğer üzere abone olmayı unutmayın. Like tutmayı, hoşçakalın. Bay bay. Bok gibi maçtı. Yenildik. Çaktılar bize. Bay bay.